Çok tedbir aldık. Mesela tarsim sigortalarıyla alakalı devletin hasar ödeme payını arttırdık. Burada devletin karşılama payını arttırdık ve hem destek hem de hasar oranı %10 oranında arttırdık. Hububat ve baklagillerde 100 lira dekara kadar bir destek planladık ve bunları işte en yakın zamanda ödemeye başlıyoruz. Basınçlı sulama sistemlerinde de %50 hibeli faizsiz kredi veriyoruz. 300 milyon liraya kadar. Bunlarla ilgili de yani bunu da bu ödeneği de ayırdık ve son kuruşuna kadar da buraya harcıyor olacağız. Su kısıtlı olan havzalarda ilave desteğimiz var. Özellikle mercimek ve nohut için ilave %50 prim desteği ve yem bezelyesi ve fiğ burçak için de ilave %50 desteğimiz var. Türkiye, şunun altını çizerek söylemek istiyorum. Özellikle de medya mensuplarımızdan rica ediyorum haberleşmesi açısından. Türkiye'nin gıda stokları yeterli. Yani Türkiye'de kimse sentetik olarak veya gereksiz bir yere gıda stoklarıyla alakalı spekülasyon yapmaya kalkmasın. Geçen hafta içerisinde şekerle ilgili işte sanki bir arz problemi varmış gibi birçok bir konu yapılmaya çalışıldı. Bugün itibariyle Türk şeker fabrikaları arzına devam etmekte, sektörümüz arzına devam etmekte, sektörümüzde arz fazlası var. Hatta bu arz fazlasının önemli bir kısmı da ihracat oluyor. Yani burada Allah'a şükür pandeminin başından beri Türkiye güçlü üretim altyapısı ve gıda sanayi ve perakende ve lojistik sektörleriyle beraber hiçbir problem yaşamadı. Bundan sonra da inşallah tüketicimize hiçbir problem yaşatmıyor olacağız. Elbette gıda fiyatları ile alakalı ciddi bir artış var. Bu artışın ana ve temel sebeplerinden bir tanesi yurt dışı fiyatlarında çok ciddi bir tırmanış var. Birkaç misline fırlayan, çıkan fiyatlar var. Ve tüm dünyadaki gelişmiş ülkelerde dahil olmak üzere gıda fiyatlarındaki artış tüm dünyanın ana gündemine oturmuş durumda. Özellikle gerek üretimin arttırılması, gerek dış ticaret rejimiyle ilgili gerekli yapılan tedbirler ve gerekse de ileriye yönelik yapısal değişiklikler, sözleşme üretimde dahil olmak üzere bunların hepsini konuşuyoruz. Bunların da hepsini bir bir eylem planımız çerçevesinde hayata geçiriyor olacağız. Yem fiyatlarının da çok ciddi bir artışıyla karşı karşıyayız. Bunu bir nebze de olsun özellikle besicimizi koruyabilmek maksadıyla da Toprak Mahsulleri Ofisi olarak yem ham maddelerinin satışına Temmuz ayında başladık. Büyükbaş, küçükbaş ve kanatlı sektörüne uygun fiyatlı yem ham maddesi teminine başladık. Un, yem, sanayiye uygun fiyatlı bunlara veriyoruz. Un ve yem sanayine. Buğday, mısır ve arpa. Bu üç ürünü hem sanayiye hem de yetiştirici ve besiciye tedarik ediyoruz ve uygun fiyatlardan veriyoruz bunu. Şu ana kadar 3.7 milyon ton hububatı arz ettik. Maliyetlerde de en az 2 ila 3 milyar liralık bir maliyetin önüne geçmiş olduk. Özellikle besici yetiştiricimiz tarafından. Ürünler <clears throat> kesinlikle hasat döneminde hak ettiği değeri alacak. Şimdi bugüne kadar çiftçimizin maliyet ve satış fiyatları açısından bir problemi olmadığını biliyoruz. Ama bundan sonrasıyla ilgili endişelerimiz olduğunu da biliyoruz ve bu endişeleri de çok da sıkı ve ciddi de takip ediyoruz. Bu endişelerde çiftçimiz haklıdır. Ancak şunu da ifade etmek istiyorum. Bugüne kadar nasıl Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminde sizlere söz verip hiçbir zaman sözümüzü yerine getirmediğimiz olmadığı gibi bundan sonra da inşallah yine hasat zamanından önce doğru ve üretici dostu politikalarla üreticimizin artan maliyetlerini karşılayacak ve bunun da ötesinde önemli karlar yapabilecek fiyatlarla karşınıza geliyor olacağız.